İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Techno Camon on dokuz modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihazlarımızın arızalarında, teknik problemlerinde, oluşan hasarlı dosya durumlarında, silemediğimiz dosyalar olduğu zaman ya da benzeri teknik problemlerde başvurduğumuz yöntemlerden biridir. Hard reset işlemini herkes yapabilir. Kolay bir yöntemdir. Her cihazın hard reset işlemine rehberleri mevcuttur. Bu videomuzda da Techno Camon on dokuz cihazları için buna değineceğiz. Öncelikle cihazımızı kapalı hale getiriyoruz. Daha sonrasında da ses açma tuşuyla güç butonuna basılı tutuyoruz. Ta ki robot simgesi gelene kadar. Robot simgesi geldiği zaman elimizi çekiyoruz. Techno Camon cihazlarının sıfırlama ve hard reset menüsü Samsung modelleriyle aynı, yazılımı birebir benzemektedir. Daha sonra açılan kurtarma menüsünde Reboot System Now menüsünden Wipe Data Factory Reset menüsüne ilerliyoruz. Bu menüde eğer işleminiz sıfırlama dışında başka bir işlemde ise diğer seçeneklere tıklamanızı önermiyoruz. Çünkü bu hard reset arayüzünde çok fazla seçenek var ve her birinin ayrı fonksiyonu var. Bilmediğinizi varsayarsak ve tıklarsanız cihazınızla alakalı kalıcı hasarlara veya yazılımsal problemlere sebep olabilirsiniz. Bu nedenle sadece işleme odaklanmanız gerekecek. Açılan bir diğer ekranımızda ise sıfırlama devam edecek, sıfırlama işlemi devam edecek. Factory Data Reset diyerek ilerleyeceğiz. Bu işlemden sonra sıfırlama işlemimiz başlayacak ve belli bir zaman alacaktır. Bu zaman dilimi cihazınızın sağlığına göre, depolama alanına göre, cihazınızın performansına göre, yani sıfırlama yapmanıza sebep olan duruma kadar bile değişebilir. Bu süreçte sabırla beklemeniz gerekecek. Eğer cihazınızda herhangi bir donanım arızası yok ise cihazınız açılacaktır. Fakat cihazınızda bir arıza var ise sıfırlama esnasında da hata verebilir. Bu noktada bir profesyonel destek alarak servise göndermeniz ve servis işlemlerinin yapılması daha doğru olacaktır. İşlem sonrasında cihazımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bunun için menüden Reboot System Now diyerek bir süre beklememiz gerekiyor. Bu süre cihazınızın sağlık durumuna ve o anki performans durumuna göre değişkenlik gösterir. Bu işlemden sonra cihazınızda eğer bir bağlantı problemi ya da bir performans problemi yoksa tamamen hemen açılacaktır ve işlemler başlayacaktır. Cihazınız açıldıktan sonra tertemiz bir hale gelip ilk kurulumdaki gibi mail kurulumu ve Wi-Fi ayarlarını yapmanız gerekecek. Bu işlemi yaptıktan sonra cihazınız açılacaktır ve sıfırlanmış haliyle kullanıma hazır bir hale gelecektir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.